Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada Güzel video. Daha yapıyoruz. Bugün Fenerbahçe'ye karşı yine e, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi e, yine Fenerbahçe'de oynayacağız. Bu sezon üç kere oynamışız. E, iki kere kupada, hatta üç kere kupada sayılır. iki kere Ziraat Türkiye Kupası'nda, bir kere de e, Süper Kupa'da oynadık. Bir kere kazandık, bir kere berabere kaldık, bir kere de kaybettik. E, artık bu maç lig maçı. Bu sezon Fenerbahçe ile oynayacağımız son maç. E, Şampiyonlar Ligi'nde eşleşmezsek. Bu, e, bu bölüm gayet güzel bir bölüm olacak çünkü Fenerbahçe ve Lyon'la oynayacağız. Hemen başlayalım maçımıza. E, geçen bölümkü kadroyla aynı, e, geçen bölüm çıktığımız kadronun aynı kadrosu olacak. E, bir tek Selçuk yerine, yani Joshua yerine Selçuk'u aldım ve e, Serdar Serdar Aziz'i aldım. Ahmet Çalık yerine. E, başlayalım. dört üç üç oynayacağız yine. Deplasmandayız. Umarım kazanırız bu maçı ve Lyon maçına moralli bir şekilde devam ederiz.
A warm from Buenos Aires to a hardly requires an introduction.
Hadi bakalım başlayalım. Kadıköy'de, Kadıköy yani Kadıköy'de e, ülke aralarında Fenerbahçe'ye karşı mücadele başladı.
It is, of course, Bayern.
Lens.
Live game.
Lens pası Van Persie.
Peter Drury
Mehmet Topal. Stoch vurdu.
in alongside me.
Etkili geldi Fenerbahçe ama
Thanks for the intro, Peter. I've been soaking up the atmosphere and I'm really looking forward to what lies in store.
sonuç yok. Muslera kullandı altı. Semih Kaya.
Do you think this result, Jim?
Karol.
Well, it'll have to be off.
Şimdi Podolski.
Not only is the score a great gauge,
Podolski pası Bruma kaçmıştı. Şimdi onu attı Karol. Bruma pası kötü. Oraya at, Karol'e atmak istedim de Podolski attı.
two source of so many of their headaches.
Şimdi uzun top. Van Persie indirdi Lens. Van Persie'ye Karol kademede.
Oh, good interception.
Şimdi Linnes. Linnes Stoch'a kaybetti topu. Miroslav Stoch.
He's made sure that that won't get through.
Stoch Serdar Aziz. Şimdi Schneider döndü. Schneider pasını veremedi. De Souza, Skrtel.
Made to a promising move.
Kea. Podolski aldı.
Now the pass.
Şimdi Bruma. Bruma gidemedi. Fabiano. Uzun oynadı. Lens vuramadı. Sert, Semih Kaya vurdu kafayı. Şimdi Van Persie'ye geçmedi. Van der Veer şimdi Lens. Çok yüksek bir tempoda oynanıyor maç.
Lens
Semih Kaya kapatmıştı Lens'in önünü.
slip it through. Got it back as soon as they gave it away.
İçeriye doğru Mehmet Topal'ın ortası. Salih Uçan.
Have to concede
Salih Uçan uzaktan vurdu. Az farkla dışarıda etkili geldi Fenerbahçe.
plenty on that.
Bizim henüz etkili bir hatamız yok.
He had to get his efforts away before he could have sacrificed a little.
Hulk'la uzaklardan deneyeceğiz bakalım.
Narrow them for a bit more accuracy.
Semih, Selçuk, Schneider, Linnes, Hulk,
Number one.
Hulk, Hulk gitti. Hulk, hakem avantaja bıraktı. Linnes, Hulk, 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 Hulk vurdu Fabiano. Oralardan denemek lazım. Geçen bölümde zaten göstermiştim Hulk'un oradan golünü.
Sit up
Çok eski bir golmüş aslında. iki bin on ikide atmış ama olsun. Yine de atmış yani bir şekilde. O zamanlar daha gençmiş ama tabii.
Manager the last win.
Bayağı gençmiş, hatta beş yaş daha gençmiş.
Well, Peter, he was lauded.
Kariyerinin en iyi zamanları beş yıl önce tabii Hulk'un.
Foul. Free kick's been given.
Zenit'te, sonra Porto. Stoğa yap, De Jong'un Stoğa yaptığı hareket faul. Şimdi Van Persie kullanacak. Van Persie'nin ortası.
Shots on.
Şimdi Ozan Tufan vurdu yandan dışarıda.
Wayward. He was right in front of goal and he
Hiç şut atamadık daha ya. Yani böyle güzel Hulk attı bir tane. Onun haricinde Fenerbahçe de öyle etkili gelemedi ama bilemedim mi? Podolski.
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 Looks like a good ball.
Şimdi Van Persie. Van Persie gitti. Van Persie gitti. Semih Kaya. Müdahalesini yaptı Sto. Salih Uçan. Salih'in ortası. Lens vurdu kafayı. Kaleci Muslera. Karol. Selçuk. Şimdi Bruma. Podolski. Bruma. Bruma. Gidemedi. Selçuk. Topuk pası. Hulk. Hulk'tan Bruma'ya. Bruma orada kayboldu ya. Bruma'yı oradan çekelim bir. Ee, büyük takımlara karşı demek ki Bruma orada iyi değilmiş. Onu da öğrendik. Ama geçen bölümde iş yapmıştı yani Bruma.
Action
Santrafor'da. Gizli Santrafor'da.
Now it's Lens. Van der Wiel with the ball through.
Gizli forvet pozisyonunda. Şimdi Lens ona gelmedi.
To make
Semih. Şimdi Schneider.
Schneider. Podolski.
Hızlı çıkıyoruz. Podolski'den.
Tries a through
Karol şimdi orada koşusunu yaptı. Karol'ün ortası. Hulk vurdu ve gol. Hulk attı. Bruma kanada geçti. Karol'e attı. Karol de ortasını çok güzel yaptı.
It's a real treat.
Muz orta dediğimiz ortayı yaptı.
And when it's delivers it, it just seems to fuel confidence that little bit more.
Kavisli. İşte bir daha izliyoruz.
Oh, the cross was and the header.
Çok güzel bir orta. Fabiano boşa çıktı.
Well, his contact is tremendous.
Hulk attı golü. Bu sezon yani bu PES'te, bu yılki PES'te hop ne yaptık lan?
To direct I think when it comes this fella
Yanlışlıkla vurdum Podolski ile. Ee, bu sezon hani bu yılki PES'te orta kafa gol çok fazla oluyor. O oyunun bug'ı gibi bir şey yani. Çok kolay da olabiliyor bazen. Şimdi Lens, Stoch, Stoch vurdu Muslera.
Brave effort, total commitment.
<coughs>
And he attacked.
Pardon. Şimdi Linnes ve Serdar Aziz'i attı. İlk yarıyı bir sıfır önde kapatıyoruz. Ülker Arena'da.
Give credit to the front men for the half-time lead, but I think the midfield back too.
Evet, Fenerbahçe'nin henüz isabetli şutu yokmuş.
They worked tirelessly for me.
Onu da öğrendiğimiz iyi oldu.
Willem Twee needing a Game here. It's had its moments.
Linnes. Salih karşısında. Salih de Baroni'ye benzemiş. Christian Baroni.
Lead into the second half.
Şimdi Podolski'ye Skrtel. Şimdi Bruma, Bruma, Bruma önünde kalamadı.
Away from immediate danger.
De Jong dokundu. Sneijder çok yavaş kaldı. Salih, Sto.
Cushioned by the confidence of a narrow win in their last game.
Şimdi Linnes. Hulk.
Hulk conjuring up some magic on the right-hand side.
Hulk. Hulk. Şimdi Linnes'e atmak istedim ama geçmedi.
Spoon forward. Lens made certain
Lens. Van Persie aldı topu. Van Persie çok güzel gördü Sto'u. Sto.
Stock
Orada Sneijder var.
through.
Şimdi orada bindiren kim göremedim. Serdar Aziz'den uzun bir pas denemesi, Linnes'ten uzun bir pas denemesi geçmedi.
Percy
Van Persie, Van Persie, Lens, De Jong, Muslera'ya kadar döndük. Karol, Bruma, Podolski, Podolski'ye geçmedi.
acknowledges that he should have come better there.
Şimdi Selçuk'a çarpan top Bruma.
I do think he is annoyed.
Önüne aldı topu Bruma. Bruma içeri kat etti. Bruma. Bruma çıkardı. Selçuk İnan vurdu. Salih Uçan. Şimdi Karol ortasını yaptı. Podolski vuramadı. Skrtel müdahale etti veya Kea. Tam göremedim. Kea büyük ihtimalle. Şimdi Van Persie, De Jong, Sneijder. Tempo iyice arttı. Şimdi Linnes. Linnes, Hulk. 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 Linnes'e çıkardı. Linnes ortayı yapamadı. Salih Uçan müdahale etti. Salih Uçan'ın pası. Fortuneis. Ona geçmedi. Şimdi Serdar Aziz, Linnes.
Someone is
Linnes pası Podolski. Önü bomboş Hulk'un. Hulk.
reacted.
Hulk ortasını yaptı. Bruma vurdu ve gol. Bruma attı. iki sıfır oldu. Fenerbahçe karşısında iki sıfır öne geçiyoruz.
That is a fine, really efficiently done.
Bruma'nın çok güzel golü. Çok iyi paslaştık orada. Mehmet Topal şimdi çıktı. Neustadter girdi yerine.
On the pitch, gave it everything.
Evet. iki sıfır yaptık skoru ve rahatladık. Şimdi Semih Kaya.
That second goal
Uzun vurdu. Van Persie'ye çarpan top out.
should be able to take it on.
Muslera. Podolski. Bruma. Sneijder. Neustadter. Kea.
Kjaer passes it through. Now it's Lens.
Kea. Lens.
Lens
Lens. Van Persie. Van Persie çok iyi çıkardı. Çok kötü bir şut.
down, and the referee has pointed at Willem Twee.
Ne oldu lan? Ya abi şaka gibi ya. Serdar Aziz yine Serdar. Van Persie topun başında. Van Persie vurdu. Muslera çıkardı. Muslera. Çok kötü vurdu lan. Muslera çok rahat oldu. Muslera işte böyle seviniyor aslan be.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün son maçında sizinle beraberiz. Ee, Türk Telekom Arena'da Olympiakos, Olympiakos Lyon'la oynayacağız. Ee, zaten bildiğiniz kadro dört üç üç şeklinde çıkıyoruz ama Selçuk İnan kaptan. Hı. Bir dakika, bir şey mi düştü lan Selçuk'u kaptan yapınca? Yok. Hı, tamam. Evet, hemen başlayalım ve geçelim maçımıza yani. <laughs> Ne diyeceğim bir şey yapamadım, kararlaştıramadım.
The warmest of welcomes conclusion of the
Ee, Arsenal'le bir sıfır yenilmiştik ee, ilk maçta. Bu bizim için kötü bir sonuç olmuştu. O yüzden Lyon'u kesin yenmemiz lazım.
Willem Twee against,
O yüzden bu maçın da öyle bir önemi var bizim için.
and this is Jim Beglin.
Linnes.
Hi Peter, it's great to be here.
Şimdi Hulk. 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 Verdi hakem faulü, oradan knuckleball. Öyle yaprak vuruşu Hulk'la deneyelim bakalım. Sneijder de iyi kullanıyormuş ama. Sneijder'de var mı acaba? Sanmıyorum ama bakalım. Sneijder'de yoktur ya. Hani bana kalsa olması lazım. Varmış lan. İyi, o, o kullansın o zaman. Ama Hulk daha sert vuruyor topa, bilmiyorum. Neyse deneyelim. Şimdi Sneijder oldu da.
Keeper's not concerned by that.
Yani knuckleball oldu ama kaleyi bulmadı.
Shot from that far out wasn't the best option.
<laughs> Öyle bir sıkıntımız oldu.
That's a poor kick by the keeper. He's just given it straight back.
Fofana. Podolski. Hulk.
Hulk looks like a good ball through.
Hulk. Şimdi Karol offside'ı offside'ı düşmemek için gidemedi.
Through.
Şimdi ortası Nigel de Jong.
Back out it comes.
De Jong. Oha, nasıl pas lan? Lacazette. Vurdu kafayı şimdi Depay.
Tended nowhere to go.
Memphis Depay. Transfer etmişler. Depay'ı da. Nigel de Jong vuramadı. Lacazette, Depay.
High.
Memphis Depay, dikkat etmemiz lazım onlara. Perrin.
Through.
Perrin vurdu Muslera. Bravo Muslera. Şimdi Selçuk. Bir kontraya çıkabilir miyiz? Podolski. Oo, çok kötü pas.
Well, he acknowledges that he should better there.
Mexes. yedi numara ve savunma mı oynuyor? Bravo.
Well, he simply failed to put a little more oomph behind Forward.
Fofana. Vurdu kafayı Perrin. Lacazette. Beşiktaş'a çok çektirmişti Lacazette.
Got the ball.
Lacazette. Lacazette. Lacazette'in pası.
Try.
Kim kaçırdı göremedim ama çok etkili geldiler.
Have been Well, when he struck
Lacazette'e dikkat etmemiz lazım. Dediğim gibi Beşiktaş'a çok çektirdi. Bize de çektirmesin.
in this game, that was so close.
Fofana. Lacazette. O pası Perrin.
Out wide to the right.
Perrin. Perrin. Kötü kontrol.
It's out for a goal.
Muslera. Uzun oynayalım. Kaybediyoruz çünkü topları. Podolski. Pasını atamadı. Lacazette.
Done very well to intervene.
Karol. De Jong. Linnes.
Neither side yet able to force a breakthrough here.
Şimdi Hulk.
Hulk The ball through.
Oo, çok kötü pas Podolski'ye.
Gets it back.
Orada Gegenpress'in verdiği bir şeyle bastık ama olmadı. Antonio Lopez. Perrin. Jalet. Nasıl okunuyor lan o? Jalet.
Throw in.
Bile emin olamadım. De Jong. Semih.
Schneider.
Schneider. Serdar. De Jong yapardı o işi. Schneider'in yaptığı işi.
Hulk.
Niye şey yaptıysa Schneider.
Podolski.
Podolski gidemedi. Mexes.
Plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Bu, bu çocukları yenmemiz bizim zor gibi ya.
Oh, they can break here.
Yani çok iyi savunuyorlar.
Looks to slip it through.
Ve Lacazette de çok tehlikeli. Serdar. Güzel savunduk.
Tries a through ball.
Muslera boşa çıktı.
Living.
Aman diyeyim, öyle hata yapılır mı? Kızıyorsun da başkasına Muslera'cığım.
Damage. Just lacked the finish to be a great counter-attacking threat.
Bak çok büyük bir hata yaptık. Serdar Aziz burada pasını failladı. Muslera boşa çıktı. Lacazette miydi o? Kim? Birisi dokunmuş. Ya kıl payı kaçtı. Etkili geliyorlar. Linnes.
It's Hulk.
Hulk.
Looks like a good ball through.
Şimdi Schneider. Schneider. Podolski'nin arkasına düştü pası. Podolski.
Ball, who's going to get
Pası kötü. Şimdi Karol'ün koşu yoluna müthiş bir pas Selçuk'tan. Orta kafa vuruşu.
Bettina gets good distance on it.
Vurma vuramadı. Nigel de Jong dokunamıyor. Memphis Depay. Lacazette.
Set.
Lacazette.
Side.
Of, Serdar Aziz.
Clear cut. It's a free kick.
Evet, sarı kartı verdi.
Always looked it.
Lacazette'i öyle bir şekilde durdurmamız lazım. Yani gerek faulle gerek sıkı preste, ki sıkı pres şu anda yok.
Interesting anyone else to get on the end of it.
Sıkı markaj üstünde. Lacazette, Lacazette, Semih Kaya. Müdahalesi güzel. Şimdi Nigel de Jong, Memphis Depay.
Shot. Oh, he's caught him in or out.
Bir dakika, penaltı mı?
Referee has given a free kick just outside the box.
Ha iyi tamam, ben penaltı sandım bir anda.
Yeah, well, they were exposed and he needed to do something to.
Depay. Of var ya, oradan kesin gol atarlar. Yani offside falan dinlemeyip. Linnes.
Memphis Depay!
Of, savunmaya çarptı Depay.
Well, it wasn't a bad effort. I mean, you could see his intention. Just needed a bit more
Kötü vurmuş ya. Oradan ne bileyim bir Pirlo olsa, yani Pirlo değil de Hakan falan olsa, Hakan Çalhanoğlu net gol yani. Evet döndüm, çok fazla shift'e bastığım için şu yapışkan tuşlar açıldı. Depay pasını çıkardı.
In low. First
Birisi vurdu, göremedim kim. Şimdi Muslera.
Uzun oyna hemen. Bak ileride Bruma'mız var. Bruma. Oha. Nasıl pastı o? Karol. Bruma. Bruma hızlı çıkıyoruz. Bruma.
Good play on the left side now.
Bruma. Bruma.
Profit from it.
Ortasını yaptı. Hulk vurdu. İkinci pozisyon. Adeta pantere dönüştü kaleci.
More than a
Çok yaklaştık gole. Yani en net fırsattı belki.
with room to
Maçta en net fırsattı. Sadece Lyon'a, yani bizim adımıza değil. Müthiş kurtarışlar yaptı kaleci. Bravo yani. Şimdi Schneider. İlk kornerimizi kullandık. Schneider'in ortası, Selçuk vuramadı. Ve hakem maçı ilk yarısını bitirdi.
for half.
Yani çok net bir fırsat yakalamıştık.
So Willem two ended that first half.
Ee, ilk yarı biterken.
I think we'll just have to they can rekindle
Şu anda iyi gidiyoruz ama. Podolski'yi çıkaracağım. Son Heung-min'i alacağım oyuna.
great commitment.
Bakalım Son Heung-min'le kontra ataklarla daha hızlı çıkabileceğimizi düşünüyorum.
Interesting half, just missing goals, so don't be surprised if the second half brings a change to the scoreline at the break.
Siovas, Darder, Envu. O nasıl bir isim lan?
At least there's always a plus side to a scoreless half.
Depay. Depay.
Defences are doing what they should, and it's going to take imagination to break
Lacazette, Lacazette, Lacazette gitti. Lacazette içeriye doğru, kimse yok orada. Var ya bu Lacazette'den ne çektik be.
right in front of goal, and he
Türkiye olarak genel olarak çektik yani. Baksana abi kaç kişiyi uçurdu.
now this is gung-ho.
<laughs> Şut mu attı bilmiyorum da yani pas attıysa yazık takıma. Perin çıktı bu arada. Ghezzal girdi oyuna.
Tries to get it forward quickly. Hulk.
Hulk. Hulk gidemedi. Oha. Hakem bir de avantajı bile bıra- bırakmadı. Şimdi Bruma, Hulk gelse Hulk'la oradan gömçürecektim.
Good interception. Defence has got rid of that.
Serdar müdahalesi.
Remember,
Serdar ne yapıyor? Çık gerine git. Son Heung-min aldı topu bu arada. O, ya aldın da abi o nasıl pas? Mexes.
who's going to make this theirs?
Hulk. Hulk müthiş pas. Bruma. Bruma müthiş pas. Müthiş gol. Bruma attı. Ceza sahası dışından. Mükemmel vurdu.
They made that error.
İşte Hulk'un Rabona pası.
Ball hit the net. Very much.
Bir daha izliyoruz. Hulk müthiş bir Rabona pas. Müthiş bir gol. Bu sefer kurtaramadı. Kalecinin adını da bilmiyorum da. Unuttum yani. Bir daha bakalım.
The manager said in that dressing room at half.
Antonio Lopez, evet. Lopez bu sefer bir şey yapamadı. Türk Telekom Arena'da Lyon karşısında bir sıfır öne geçiyoruz. Ghezzal.
Not done yet.
Ghezzal ceza sahasına girdi.
Challenge.
Şimdi müthiş bir müdahale. Faul bize mi yapıldı?
It's uh, foul.
Biz mi yaptık? Ben, ben bir şey yapmadım lan. Ya bırak hocam ya. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz ya. Hakkımızla kazanıyoruz şu maçı resmen. Elin Fransızına Türk Telekom Arena'da şey yapılıyor. Torpil yapılıyor ya.
It's come loose.
Şimdi Linnes. Son Heung-min.
Heung-min.
Pası.
They're actually not getting too tight, which is interesting. No.
Şimdi Son Heung-min.
Cautionary. Uh, don't dive in to, to catch it or, or intercept, so nobody can get in behind.
Son Heung-min. Selçuk. Hakem oyna dedi ilginç bir şekilde. Schneider gidemedi. Gitseydik.
Aimed.
Hani o adamı geçseydik vuracaktım ben. Jalet.
Jallet passes it through.
Pası. Semih Kaya çok iyi yer tuttu.
Now,
Serdar.
a few feathers.
Uzun oynadık. Hiç riske gerek yok. Bir oyuncu değişikliği daha yapalım hatta. Şöyle. Ve en sonunda artık Tolga Ciğerci ile şey yapalım. Schneider Tolga Ciğerci değişikliği de yapalım.
Hulk puts his foot on the gas.
Hulk. Pası yine Rabona. Jalet.
Jallet. And he has been fouled there.
E, bu arada bir arkadaşım yazdı W W E ile ilgili. Jinder Mahal şampiyon oldu, ona sövüyoruz. Evet. Jalet. Aynen öyle bak, şu anda videodan katılıyorum. Yani kesinlikle öyle ya. Yani neyse, şu anda W W E ile ilgilenmeyen varsa sıkılabilir.
Well, there's a lot of movement
Gezal bu arada, Gezal gitti. Gezal müthiş bir müdahale Selçuk İnan'dan Jalet.
to out it's getting
Jalet hayır. Hayır. İstemiyoruz. De Jong vur. Vur.
Pumps it upfield.
Evet, katılıyorum. Tolisa.
Jallet.
Geri.
Defending, albeit from an unexpected source.
Şimdi müthiş pas.
Well, the front line should be that first line of stopping the opposition, and I think he's taken it to he's designed to help everyone out.
Buruma. Ah, gidemedik. Tolisso. Sergi Darger. O nasıl bir isim lan, Sergi Darger? Şimdi Linnes.
Tries to get it forward.
Uzun oynadık. Dakika seksen iki. Şimdi Buruma.
And he's shown him a of his.
Buruma. Son Heung-min'e.
That intervention was necessary.
Ah be, keşke geriye atsaydım. Geri, geriye atsam gollü bence. Tolisso.
Lobs it in gently.
Şimdi uzun bir top. Linnes.
Depay looking to wonderful.
Depay. Depay. Serdar Aziz çok güzel. Pas şimdi geri. Geri Rodriguez.
What does he try from here?
Geri gitti. Geri, geri, geri. Top hala kendisinde. Geri.
Can he find a
Çekti. Geri. Geri vurdu. Jalet veya Mexes, bilemedim.
Ball's come loose and the chase is
Şimdi Selçuk ortasını yaptı.
away from
Kavisli bir orta. Fafono. Şimdi Karol.
he just
Tolisso. Depay.
now it's Lacazette.
Lacazette. Hayır. Ve maç bitti. bir sıfır kazanıyoruz.
It's a game end to end.
Olympiakos Lyon karşısında Bruma'nın müthiş attığı bir golle e, bölümümüze de ikide iki yaparak bitiriyoruz.
In the end, goal. Yeah, despite the it's got quite hard for it, so credit to them for coming through such.
Evet, bir bakalım Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasına.
Evet, Arsenal yine yenmiş Kulüp Brugge'u, şaşırmadık zaten. Evet, Beşiktaş'ta üç puan, Kabala'yı yenmişler büyük ihtimalle onlar da. Neyse, e, gruptan da böyle bir gösterdiğim şeyi, e, bir video daha beraberdik. Son iki videolarda görüşmek üzere.